Bence kefire benziyor. Ama kefir kadar ekşi değil. Daha içilebilir.
Evet, evet.
Kefir sevmeyen biri bunu içer mesela. Bence mantıklı bir tarif.
Evet, güzel olmuş ama. Ekşi ama güzel, evet.
Olmuş mu? <laughs>
Ben bence olmuş. E niye videoya söylemiyorsun?
Ya evet abi, niye videoyu söylemediniz?
<laughs>
Ama dedi ki ekşi ama güzel dedi. <laughs>
Bir çekimserlik vardı yani yüzünüzde. Neyse, bunlar da en azından şu anda kamera arkasına yansımıştır diye düşünüyorum. Hayatımızda meyveli süt var, meyveli yoğurt var, meyveli kefir var. Peki meyveli ayran niye yok diye düşündük ve meyveli ayran yapmaya karar verdik. Bakalım ne olacak, nasıl olacak? Biz de ilk defa burada sizle beraber deniyor olacağız. Bu ayran için ben meyve olarak vişneleri tercih ettim ama belki ilerleyen zamanlarda başka meyveleri de deneriz. Ayranı kolay yapmak adına bir blender kullanıyorum ve daha da iyi köpürteceğine inanıyorum. Blenderımın kapağını açıyorum. Öncelikle donmuş vişnelerimi atarak işe başlıyorum. Ayranın daha soğuk ve keyifli olması için su yerine buz kullanmayı tercih ettim. Bol miktarda buzum var ve son olarak da yoğurdumu blender'a ekliyorum. Ve tabii ki ayranın olmazsa olmazı biraz da tuz ekleyeceğim ama tatlı bir ayran olacağı için çok fazla tuz eklemiyorum. Bazen tatlılarda da çok az tuz kullanmak o tatlının lezzetini de daha iyi ortaya çıkartmaya yardımcı oluyor. Ayranımız hazır. Çok çabuk bir şekilde yaptık. Bakalım şimdi test zamanı. Vişneli ayran. Önce tadına bakmak için bir miktar alıyorum. Şimdi ilk başta ayran içtiğimi düşündüğüm için garip geliyor tabii ki. Ama sonrasında lezzeti bence gayet güzel. Zaten niye güzel olmasın? İçerisinde kötü bir malzeme yok. Vişne koyduk, yoğurt koyduk, buz koyduk. Ben tam karar veremedim. Ayran güzel mi oldu, kötü mü oldu? O yüzden bir de bakalım arkadaşların yüz ifadesinden ne hissedeceğiz.
Buyurun lütfen.
Tuğçe'cim önce sana vereyim.
Teşekkür ederim.
Bahadır. Bir de sen bak. <laughs> Ben bir vişneli ayran alayım der miyim bilmiyorum ama
Bahadır bir şey söylemedi.
Yani bence güzel ya.
güzel mi?
Yani e, normalde ayran ekşi güzel olur ya.
Hı hı.
Bu da sanki böyle normal bir ayranı ekşi. E, aynen.
Ekşi, evet, o yüzden zaten hani ekşi olsun diye vişneyi tercih ettim. Ama biz karar veremedik. Bence <laughs> isterseniz siz de merak ediyorsanız vişneli ayranı deneyip aşağıya yorumlara kendi düşüncenizi paylaşabilirsiniz. Seyrettiğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.